Hepinize merhaba, ben Mr. Çiçek, bu da benim kanalım. Bugün Sonic oynayacağız. Arkadaşlar, ben bir tur oynadım oyun çalışıyor mu diye. Gayet iyi çalışıyordu, dur. Hadi oyunumuza geçelim. Bir önceki tur kayıt almadı lan kamera. Ya illa bilgisayarda video çekince ikinci bir video çekmek zorunda kalıyorum. Ah. Umarım bu sefer aynı şeyler olmaz. Şimdi oyunun hikayesini anlatacağım. Ve bir tane aldı. Evet. Kıyamet zümrütünü. Oyunun hikayesi şöyle. Oyunun hikayesi şöyle. Bir gelir misin oyuna? Tamam. Oyunun hikayesi şöyle. Eggman diye bir kötü var. Hayvanları robot yapıyor ve biz o hayvanları robot yapmasının nedeni bizi oyalamak. Neden bizi oyalıyor? Çünkü kıyamet zümrütü adlı zümrütleri işte arıyor Eggman. O zümrütleri bulunca dünyayı yok edebilecek. O yüzden biz ondan önce zümrütleri bulup güvende tutmalıyız. Evet, yanımızda tutmalıyız. O yüzden Tails gelir misin? O yüzden ondan önce kıyamet zümrütlerini toplayacağız. Ve az önce bir tane o ışınlanma taşı gibi bir şey onu aldı. Pis piranalar, pis. Evet, şimdi hadi oynayalım oyunu. At! Pis dikenler, pis. Ay, sinirlendim ana. Gerçekten sinirlendim. İkinci bir videoda sinirleniyorum şu anda. Benim yaşadıklarımı yaşamak ister misin? Yani. Evet. <gasps> Oh yes, Special Stage. Special Stage arkadaşlar. Burada kıyamet zümrütlerini topluyoruz ve şurada bir kıyamet zümrütü gördüm. Şurada uçan balon görüyorsunuz değil mi? Onu yakalamaya çalışacağız. Hadi bakayım. Şu mavi mavi gördüğünüz toplar hız veriyor. Sarılar süreyi arttırıyor.
Hadi ama gel buraya cici baloncuk. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece kıyamet zümrütünü alacağım. Hadi ama. Bir kıyamet zümrütü. Kaç lira ki? Hadi ama kıyamet zümrütü. Hadi ama adamım. Hadi kıyamet zümrütü. Ver şu lan şu kıyamet zümrütünü hadi. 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 Hadi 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 hadi. Evet. Of, kaçma. Hadi. Hadi hadi hadi. Ye. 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 Arkadaşlar kıyamet zümrütünü aldım. İlk kıyamet zümrütünü aldım. Kaldı 6 tane kıyamet zümrütü. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ve bu arada ben müzikleri kapattım oyunun. Çünkü Sega bana atabilir. Ben bunu iyi bir şekilde... Hayır, bana vuramazsınız. Siz kötü kertenkeleler. Yok ol. Zıpla. Evet, boss fight'a geldik. Tails vur. Tails vur. Tails. Iı. Iı. Evet. Kamerayı ben tutuyorum. Lan ne yapacağım? Ben nasıl oynayacağım? Bir bekleyin gençler. Tamam. Kamerayı tutabildim sonunda lan. Evet, bu acısı oyun. Evet hadi. Abi kamerayı tutacağı çok kötü ya. Abi. Gel hadi. Yan böyle. Öyle yanarsın. Arkadaşlar bunu sektiriyoruz biz. Evet, benim adetimdir bu. Sektiriyoruz bunu. Ah. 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 Sektiriyorum. Sek. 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 Sik. Sek. Sürekli sektireceğim bunu. Videosu. Hadi be. Neyse. Hadi bakayım.
5 dakika olmuş. Ben dakikaya bakmaya çalışıyordum. Evet, şuradan paraları alalım. Paralar gelsin paralar. Ya ya. Dur ben şurayı kırayım. Evet. Aa, run fast. Pekala. Bu çok kötüydü adamım. Adamı. Tails gel hadi gidelim. Aa, zıplatıcı ya. Allah Allah. <gasps> Dikenli yer en sevmediğim yer. En sevmediğim. En sevmediğim yer. Paralarım hep gitti ya. Güzel paralarım gitti hepsi. Ha. Güzel para. Ya yürü gidin ya, Allah Allah. Güzel paralarımı götürdü bunlar. Evet. Güzel güzel paralarım benim. Ha. Neyse. <laughs> Güzel paralarım gitti gitti gitti. Neyse. Gidin, gidin siz, ben sizi sevmiyorum. Güzel paralarımı götürdünüz. Yediniz. Güzel paralarım benim. Hepsi gitti bunlar yüzünden. Ve hala paralarım hakkında konuşuyorum. Neyse ben videoya devam edeyim. Ha bu arada biz bu altınları neden topluyoruz biliyor musunuz? 3 tane canımız var. Altınlar can yerine geçiyor. Eğer altınlarının biterse ve bir hasar alırsan bir canını kaybediyorsun. Evet, doğru. Ha biz bu boss'la mı savaşacağız? Gülüyor. Gülüyor, bu kötü. Yani bu... Aa, öldürmem lazım ben bunu. Benim. Ay. Hay ben senin gibi. Hayır. Hayır, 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 hayır. Geber lan artık. Aa, öldü. Ah oldu. Ne oldu? Öldü. Ödüm koptu. O, yani şu tuşa bas. Bas. Hadi. Hadi bak. Hadi bak. Hadi koşalım şuraya. Hoppa.
Eggman'in elindeki ne bu arada? Kıyamet zümrütü gibi bir şey mi? Oha. Neredeyim ben? Evet, garip. Ya kim benim kafama yumurta attı? Benim güzel Sonic'ime kim yumurta attı ha? Neyse. Abi. Evet, birisi benim güzel Sonic'imin kafasına yumurta attı. Şu anda videoyu bitirirdim ama bitirmeyeceğim, hayır. Bu video 20 dakika olacak. İşte o kadar. İşte o kadar. Yine işte o kadar. Sen nesin? Arı. Arı sokar bizi bak. Şurada bir şey var. Benim muhteşem gözlerimle her şeyi görebildiğim için. Tails nerede bu arada? Tails bu arada bize yardımcı olan bir tane karakter. Bu oyun iki kişilik oynanabiliyor ama yanımda kimse olmadığı için tek kişilik. Ve Tails bot şu anda. Evet, Tails bot. Tek başıma oynuyorum, yazık bana. Tails bir bot. Evet, botla oynuyorum ya. Ne kadar acıdasın. Ha. Lan Tails, teşekkür ederim. Bu dünyada Tails'tan daha iyi birisi yoktur. Ha, ben bu kısmı biliyor hesap. <gasps> Oh! En sevmediğim yer. Gerçek anlamda en sevmediğim yer. Hiç orayı sevmiyorum. Abi ya, hiç sevmiyorum burayı. Burası çok zor. Ah, burası çok zor ya. Abi burada çok hızlı olman gerek. Ay ben seni. 5 saniye. 4 saniye. 3 saniye ve çıktım, tamam. Oh yeah. Ya ben burayı da hiç sevmiyorum. Hayır. En sevmediğim yer ya. Gerçekten. En sevmediğim, nefret ettiğim yer burası gerçekten. Bu oyuncu hep kötü birisidir. Hadi. Huh. Ben burayı geçene kadar videoyu bitirmeyeceğim. Azimliyim ben. Pes etmeyeceğim. Hadi. Hadi bakalım. Ben biliyorum, geleceği görüyorum. First day.